Ya Emre, ben çok üşüdüm de odaya gidip üzerime bir şeyler alsak olur mu?
Tamam tamam tabii. Tamam. Abi müsaadenizle.
Tabii tabii. İyi geceler. Ee, şaşırdın değil mi? Yani Şeyma'yla
Yo, ben çok sevindim. Yani bence siz Şeyma ile birbirinizi tamamlıyorsunuz. Ne güzel. Çocukluk arkadaşım evleniyor ha.
çocukluk arkadaşım. Hı. Ama büyüdük artık.
Büyüdük diye artık çocukluk arkadaşım değil misin?
Öyleyiz tabii. Yani haklısın. Arkadaşım.
Emre ile Burcu nerede?
Ee, Burcu üşümüş, odaya gittiler.
Aşkım ya biz de mi gitsek acaba? Çok yorgunum.
Ee, tabii hayatım olur. Hadi. Arkadaşlar size iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Evet. Başımın belası. Kaldık baş başa.
Ne yapacağız?
Hadi gel sahilde yürüyelim.
Olur. Ee, bu sefer ayakkabıları çıkartmıyor muyuz?
Ya sen resmen benimle dalga geçiyorsun.
Yok canım. Kim demiş?
Bir daha sana yardım eden ne olsun?
Ya aslında ben biraz üşüdüm. Odaya gitsem.
Hemen çözüm üretiyorum. Sen giy bakayım şunu. Dur bakayım. Önünü de kapatalım. Vallahi tam oldu.
Sen nasıl dolduruyorsun bunun içine? Üç kişi daha alır bu.
Sen minnacıksın da o yüzden.
Bu gece yemekte söylediklerin için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerek yoktu.
Bence gerek vardı Öykü. Bazen sesini çıkarman gerekiyor. Hep böyle susmak olmaz ki. Yani bu kadar feda etme kendini ya. O sunum, o iş senin hakkındı. Hadi gel benimle.
Nereye?
Sürprizim var. Az laf, çok iş. Hadi gel.
Of Ayaz ya, nereye götürüyorsun beni?
Şu kayalıklara çıkacağız.
Ne? Nasıl?
Tırmanacağız.
Ben hayatta tırmanamam. Korkarım ben, yüksekten çok korkarım.
Ben yanındayken hiçbir şeyden korkma. Hadi gel. bin dokuz yüz doksan iki yılının Şubat ayıymış. O zamanlar burası daha yeni kuruluyormuş. Annesiyle bir çocuk gelmişler buraya tatil yapmaya. E çocuğun pek arkadaşı yokmuş. Gece annesinin yanından kaçmış. Bu kayalara tırmanmış.
Ya ufacık çocuğun ne işi var kayalıklarda? Dönsün insin aşağı.
Ya inmemiş işte. Yalnız kalınca canı sıkılmış, gelmiş buraya tırmanmış.
Of Ayaz ya, ineceğim ben, çok yüksek burası.
Ya tamam geldik işte, korkma. Hadi yürü. İşte burası. O hikayedeki çocuk benim. Biz annemle buraya tatile gelirdik. Ben hemen kaçıp bu kayaya tırmanırdım. Tek başıma hayaller kurardım. Yalnız bir çocuktum. Hiç arkadaşım yoktu. Öyle denk geldi. Bak şu kayada ne yazıyor?
Küçük Ayaz.
Ne yapıyorsun?
Ben senin arkadaşınım.
Uyuduğu anda giderim ona göre.
Tamam tamam.
Hadi bana masal anlatın.
Masal mı? Oğlum neye gerek var? Koskoca adam olmuşsun.
Anlatın işte. Masal olmadan uyuyamam ben.
Emirhancığım, bak sana isminle hitap ediyorum. Emço demiyorum. Şeytanın avukatı demiyorum. Çaki bile demiyorum. Emirhancığım diyorum. Uyusam mı artık? Hani biz de yorulduk ya. Değil mi abisi?
Evet ablası.
Lütfen masal anlatın.
Annesi her gece anlatıyorsa demek ki.
Hayır, annem hiç anlatmıyor. Onun hep içi var.
E kim anlatıyor o zaman?
Kimse. Önceden babam anlatırdı ama o da öldü.
Benim de babam bana masal anlatırdı biliyor musun?
E ne zaman?
Senin kadarken işte. Küçükken.
E
E'si masal dinlemeden uyuyamazdım. O yüzden babam her akşam yatağıma gelirdi. Ben uyuyana kadar ayrılmazdı. Anlatırdı.
E sonra?
Sonra bir gece babam yine çok güzel bir masal anlattı bana. Cesur bir şövalye hakkında. Uyuyakalmışım. Sonunu hatırlamıyorum. Sabah uyandım. Sofraya oturdum. Babamı bekledim. Babam gelmedi. Gitmiş. Gitmek böyle bir şey işte. Ben yıllardır o sofrada babamı bekliyorum. Babam gelmiyor. Gelmeyecek.
Senin baban da mı öldü?
Evet. Yani hayır da önemi yok bunun şimdi. Önemli olan şu ki gözlerini kapa. Babanı hatırla şimdi. Gülümsesin sana.
Elini kalbine götür. Ve babanın sesini duymaya çalış. O hala seni izliyor. O hala sana masal anlatıyor. Sen yeter ki duymak iste. Sen masal mı istiyorsun bakayım?
Evet.
Peki, biz anlatıyoruz o zaman sana.
Gerçekten mi?
Evet. Hadi Ayaz anlat bakalım.
Anlat mı? Ben masal falan bilmem ki.
Uydur o zaman.
Uydur o zaman.
Peki. Çok uzak ülkelerin bir tanesinde çok güzel bir prenses yaşarmış.
Adı neymiş?
Adı... Adı Öykürella'ymış. Güzeller güzeli bir kızmış. Birazcık nazlıymış. Çok da huysuzmuş. Prenses Öykürella'nın hayatında her şey çok güzelmiş. Sadece küçücük bir şey eksikmiş. Hep bir prensin onu gelip almasını beklermiş.
Yo, hiç de bile prenses gayet hayatından memnunmuş.
Bak görüyorsun işte, prenses birazcık nazlı.
Ne sonra ne olmuş?
Bu gıcık prenses sahilde bir kafesin içinde tıkılı kalmış. Onu hiç kimse oradan gelip de kurtaramıyormuş. O kafesi ancak prensesin kalbinin anahtarına sahip olan kişi açabilirmiş. O kalbi çok kişi açmak istemiş ama hiç kimse becerememiş. Bir gün yine prenses o kafesin içinde oturuyormuş. Umutsuz bir şekilde denize bakıyormuş. Hayaller kuruyormuş. Keşke diyormuş, kalbimin sahibi gelip de beni buradan kurtarsa. Ama yok. Kimse gelmiyor işte.
Fakat o gün bambaşka bir günmüş. O gün prensesin hayatının değişeceği günmüş.
Prenses kalbinin sahibini bulmuş.
Prens ve prenses sonsuza dek mutlu yaşamışlar.
Böyle tam bir şey söyleyecek gibi oluyor. Sonra susuyor. Şiştim, yemin ederim patlayacağım balon gibi.
Bir dakika. Şimdi elimizdeki bütün bilgileri ortaya koyalım mı? Ha? Bir, Ayaz senden ayrıldı ama mantıklı bir açıklaması yok.
İki, Ayaz hiçbir zaman seni sevmediğini söylemedi. Doğru. Üç, Işık'la sevgili oldular. Ay hatta kampta öpüştüler. Aa, maalesef. Dört.
Sen kaçırıldığında Ayaz çılgına döndü, senin peşine düştü. E bu da seni ne kadar çok önemsediğini gösterir.
Aa bak şimdi bu da doğru. Beş, beş. En önemli madde beş. Ayaz'ın Öykü'yü sevdiğinden hepimiz çok eminiz. Değil miyiz? Bilmiyorum, bilmiyorum ya. Papatya falı gibi resmen her şey. Bir bakıyorum seviyor diyorum, bir bakıyorum yok sevmiyor diyorum. Yani delirmek üzereyim.
Peki orada bağlıyken ne söyledi sana?
Senden neden ayrıldığımı soruyordun ya, onu anlatacağım dedi ve sustu. Böyle tam bir şey söyleyecek gibi oluyor, cümleye giriyor, sonrası yok.
Bence ortada kesin gizemli bir durum var ve bu gizemi bilen tek kişi de Ayaz. En azından görünen o. Yani ben kimin neyi bilip bilmediğini bilmiyorum. Bildiğim Ayaz'ın Öykü'yü hala sevdiği o kadar. Ha Ayaz bunu biliyor mu onu bilmiyorum.
Sibel sen ne söyledin?
Ha? Ee, ha bilmiyorum.
Şimdi sizce ben ne yapmalıyım yani? Bu gizemi çözmenin tek bir yolu var. Ayaz'ı konuşturacağız. Ha Şeymacığım çok kolaydı gerçekten ya. Duvarı konuşturmak daha kolay diyorum sana. Tamam, tamam, tamam. O zaman Ayaz'ın ee, sana her şeyi anlatmaya en yakın olduğu an hangi andı? Dönme dolap mı? Yok. Yani o da var ama sandalyeye bağlıyken çok yaklaşmıştı.
<laughs> Kızlar benim bir fikrim var ama sakın gülmeyin.
Ay tamam söyle, gülmeyiz be.
Ayaz'ı bağlayacağız.
<laughs> Ay. Nasıl ya? Siz ciddi misiniz?
Ay niye olmasın aslında? Madem bu adam eli kolu bağlıyken konuşacakmış gibi oluyor, biz de o zaman bağlarız gider. <laughs> Bağlayalım kız, vallahi. <laughs> Sen de onu konuşturursun. Ha olur da konuşmazsa öyle bağlı bağlı kalır işte. Hı? Ay tamam, tamam, tamam. Sen ne dersin Öykü? Sürpriz! Ayaz, şaşırdı mı bizi gördüğüne?
Aa canım niye şaşırsın? Bence çok sevindi değil mi?
Ne haber Ayaz?
Ay dur bakayım, senin rengin nasıl olmuş? Sen şöyle otursana Ayaz'cığım. Ha?
Ya bir dakika, ne oluyor?
Bir şey olduğu yok, otursana.
Ben niye oturuyorum? Siz oturun.
Aa olur mu? Otur otur sen ya, otur otur otur.
Bir dakika, ne karıştırıyorsunuz siz?
Hiç, hiç sohbet etmeye geldik.
Benim işe gitmem lazım, kusura bakmayın.
Yakalayın!
Ya ne oluyor?
Çabuk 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 çabuk.
Çekil, çekil, çekil. Ay Ayaz'cığım kusura bakma biraz ağırım ama yani e, fazla kıpırdamazsan çocuğumu düşürmek istemiyorum.
Bağla, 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 bağla.
Bağlıyorum, bağlıyorum. Hadi acele et. Panik yapma. Bağla Burcu hadi. Bağla.
Kaldır, gel kız. Kaldır, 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 kaldır.
Ne yaptığınızı sorabilir miyim?
Hmm. Tabii ki sorabilirsin Ayaz'cığım. Ee, canım, hiç anlaşılmıyor ya söylediklerin. Sen yorma kendini.
İşte bu kadar. Kızların gücü.
Oh, bak şimdi daha güzel oldu. Ha, çok güzel oldu. Şimdi bundan sonrası sana kalmış. Aa, merak etmeyin. Onu ben konuşturacağım.
İyi o zaman hadi görüşürüz.
Çık çık çık. Hoppa. Görüşürüz Ayaz. Nasıl halt ettik ama seni? Gördün mü? Kötü kalpli devi cüceler yendi.
Kurtuluruz, ben sana göstereceğim.
Ay dur ben kurtarayım şundan seni.
Ah!
Ay ne oldu? Canım mı acıdı? Pardon ya.
Bu, bu yaptığın delilik. Çöz hemen beni.
Olmaz. Önce konuşacağız sonra çözeceğim.
Ya tamam konuşalım da buna gerek var mı?
Sen geçen sefer böyle bağlıyken bir konuşacak gibi oldun. Sonra biz de düşündük. Yeniden bağlamaya karar verdik. Hadi konuş şimdi hadi.
Gerçekten çok mantıklı.
Ama ben sana söyledim. Bende mantık yok, bitti. Konuşmazsan Çin işkencesi bile yaparım.
Çin işkencesini biliyor musun?
Hmm. Bilmiyorum. Ama internetten öğrenebilirim. Hadi seni dinliyorum, konuş. Bak her şeyi en baştan anlat bana güzel güzel. Benden neden ayrıldın? Bak vallahi konuşmazsan bırakırım seni burada giderim.
Tamam, çöz beni, iki normal insan gibi konuşalım.
Olmaz. Ben iki anormal insan gibi konuşmak istiyorum. Hadi başla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.